Selam herkese, hoş geldiniz. Ya biraz e, modum düşük, keyifsizim, sinirliyim, çok sinirliyim yani. Gerçekten çok gereksiz bir puan kaybı oldu. Öncelikle Kocaelispor'u tebrik ederim. Gerçekten onlar hak etti. Yani Galatasaray kesinlikle bu maçtan puan almayı, kazanmayı hak etmedi. Kocaelispor daha iyi hazırlanmış, daha iyi çalışmış, daha iyi mücadele verdi ve hak ettiği galibiyeti de aldı. Burada gelip Selçuk İnan'la vesaire de sallamayacağım. Yani ben o işlere o şekilde bakmıyorum. Ya sonuç itibariyle kime karşı nasıl çıkarlarsa çıksınlar, nasıl oynarlarsa oynasınlar, bu beni ilgilendirmiyor. Ama adamlar sonuçta sahaya çıkıp mücadele etti diye de kimseye de kızamayız. Kaldı ki adamlar ligin son üç sezonun şampiyonuyla oynuyor. Yani şampiyon takımla oynuyor. Şu an ligin lideriyle oynuyor. Tabii ki iyi hazırlanacak. Tabii ki ekstra motive bir şekilde sahaya çıkacak. Şu ana kadar geçen on bir haftada yenilmemiş bir takıma karşı çıkıyor. E tabii ki adamlar, yani herkes, yani çıkan, sahaya çıkan herkes on bir haftada yenilmemiş, ligin lideri, son üç sezonun şampiyonu takımı yenmek, puan almak ister. Kocaeli de isteyecekti, belliydi. Bunu Galatasaray'ın daha Avrupa maçı öncesinde bile sürekli verdikleri demeçlerden de belliydi. Nasıl hazırlanacakları da belliydi. Başkanlarının demeçlerinden de ve günlerde bu maça hazırlandıkları belliydi. Ama sıkıntı onların hazırlandıkları belliydi de bizimkiler, yani bizimkiler hiçbir şekilde hazırlanmamış yani. Zaten bunu hep yaşıyoruz. Bir Avrupa'da bir zafer alıyoruz. Hemen akabinde bir rehavet geliyor. Hemen geliyor yani. Ya da Avrupa'da iyi futbol oynayıp, diyelim iyi futbol oynadık, puan kaybettik, yine rehavet geliyor. Ya bunu geçmiş yıllarda gördük. Bayern maçlarından sonra kaybedilen puanlar vardı. Bu sezonda işte gördüğünüz gibi yani benim sadece aklımın almadığı şu: Alanya maçından daha kötü futbol oynamayı, daha kötü bir maç çıkarmayı nasıl başardınız? Hadi orada çok kötü oynadık. Uğurcan iyiydi, şans yanımızdaydı. Golü bulduk. Yani Singo'nun ekstra bir asistiyle, Icardi'nin golüyle. Hadi orada maçı kazandık. Ve ikinci yarı rezalet bir şekilde bir oyun vardı sahada. Alanya'nın her topu kalemizde tehlikeli pozisyona dönüşüyordu. Uğurcan'ın ekstra çabası. Ama bugün şöyle hani, şimdi orada Alanya çok iyiydi, biz kötüydük. Ama burada Kocaeli'nin tamam çok iyi olduğu anlar vardı. Golü de buldu. Ama hani Kocaeli Alanya kadar iyi değildi. Mücadele anlamında, kaleye gelme anlamında, hücum anlamında. Ama biz o maçtan daha kötü bir Galatasaray vardı sahada. Daha kötüydük. Ya bunu nasıl başardınız? Bunu nasıl başardık? İşte şöyle başardık. Ya sevgili Okan Hocam, hani şunu söylemeden geçemeyeceğim. Ya bu kulübün içinden yetişmişsiniz. Böyle çocukken bu kulübün kapısının içinden girmişsiniz. Zaten her zaman söylüyorsunuz Galatasaraylı olduğunuzu. Yaşınız itibariyle benden veya birçoğumuzdan da büyüksünüz. Yani belki bizim yaşımız kadar, kadar Galatasaraylılığınız vardır. Ama hala şu kulübün genleri hakkında öğrenemediğiniz şeyler var. Yani kişilerin şu kulüpten daha önemli olmadığını ne zaman öğreneceksiniz? Ben bunu gerçekten çok merak ediyorum. Ne zaman öğreneceksiniz? Ne zaman şu forma adaleti konusunda artık sizi böyle ya kim olursa olsun buradaki yıldız da olsa Okan Hoca forma adaleti konusunda güven veriyor diye oturup konuşacağız mesela. Sizin burada Icardi'nin gönlünü etmek için işleyen takımı bozdunuz, işleyen düzeni bozdunuz, kazanan takımı bozdunuz, sistemi bozdunuz. Geldiniz bugün ilk mağlubiyetinizi aldınız. E, o kadar gereksizdi ki şu an milli takım arası öncesi o kadar gereksizdi ki. İki hafta üst üste verdiğiniz o puanlarla şu an yoktan yere rakibi şampiyonluk potasına soktunuz. Şu an tuttunuz yoktan yere Fenerbahçe'yi şampiyonluğun içine dahil ettiniz. Yarışın içine dahil ettiniz. Ve siz ligden kopmadan nasıl Avrupa'da ilerlemeyi düşünüyorsunuz? Ya da Avrupa'da ilerliyorken nasıl ligde de devam etmeyi düşünüyorsunuz aradaki farkı açmadan? Nasıl mesela etkilenmeden şampiyonluk yolunda avantajı sürdürmek istiyorsunuz? Eminim bunları siz de hesaplıyorsunuz. Eminim bunları siz bizden daha iyi biliyorsunuz. Daha çok hesaplıyorsunuz. Ama bir türlü şu insanların gönlünü memnun etme huyunuzdan vazgeçemiyorsunuz. Ya ben burada iki tane, üç tane videomda üzerine basa basa durdum. Yani hepimiz çok seviyoruz Icardi'yi. Hepimiz ya ben üzerine kaç tane shorts attım yayınlarımın içinden çıkardım koydum.
Olumlu şekilde konuşmaya çalışıyorum. Evet seviyoruz. Evet bu takım için çok şey yaptı. Evet vefa gösterelim. Ama vefayı da yani durduk yere işleyen bir sistemi bozarak on bire koyarak vermeyelim. Ya oyuncu hazır olduğunda girmesi gerektiğinde girsin. Yürüdü ya sahada yürüdü ya. Varlık gösterecek bir tane hareket yoktu ve doksan dakika oynadı. doksan dakika oynadı. Yani ilk yarı sahanın, ilk yarı herkes kötüydü. Sahada bir iki tane isim vardı. Biri de Singo'ydu. Devre arasında Singo'yu çıkardınız. Tam Şalay'ı alın. İyi de oynadı. Hani iyi de bir enerji kattı. Ben Şalay'ı almanızdan yana bir sıkıntı yok da. E, Icardi'yi çıkarsaydınız da alsaydınız. Yani en son Ajax maçının ikinci yarısındaki gibi Barış'ı o zaman Osimhen'in yanına çekip Şalay'ı sola çekseydiniz. Veya Sara'yı oyuna alsaydınız Icardi'nin yerine. Bu Icardi nasıl doksan dakika kalıyor sahada ya? Akıl alır gibi değil ya. Nasıl kalıyor yani? Ha tek Icardi, hani tek Icardi mi kötüydü? Bir tane iyi insan yoktu ki sahada. Bir tane iyi oynayan insan yoktu yani. Ya bir tek işte şöyle maçtan sonra birazcık böyle bir üstünkörü oyuncu reytinglerine baktım. Ya Salay var yani hani diğerlerine göre puanı daha iyi olan. Herkes rezaletti. Herkes kötüydü. Ajax maçına çıkmışsınız, yorgunsunuz. Kaldı ki bir de o maçta bile iyi oynamayan bir Jakobs var. Bugün sahada on birde Jakobs çıkıyor. E Eren niye oynamıyor hocam? Eren bu sezon, geçen sezon bu takımı taşıyan oyunculardan bir tanesiydi. Devre arasında geldikten sonra Galatasaray'ın ivmesini değiştiren Lemina ile birlikte birkaç oyuncudan bir tanesiydi Eren. E bu sezonda başladı, fırtına gibi başladı, goller attı. Niye Eren ne zaman oynayacak hocam? Eren ne zaman mesela on birde başlayacak? Hangi maçtan sonra ya da hangi maçtan önce? İlginç, gerçekten ilginç yani. Ya böyle hani neyi konuşacağımı falan böyle toparlayamıyorum artık yani. Hani bir sistematik, hadi şunu konuşayım, önce şunu konuşayım, sonra bunu konuşayım falan diye hazırlandığım bir şey de yok yani. Genelde de mesela maç önü sonu birazcık bir hazırlanırım ederim, bakarım. Yok yani maç bitti. Bir kendime geldim, bir işte kahve içtim. Açtım üç dakika beş dakika şöyle telefondan biraz SofaScore'dan birazcık bir istatistiklere, reytinglere baktım. Açtım, koydum kamerayı, çıktım yani. Daha şu an hani Fenerbahçe maçı işte birazdan başlayacak. Normalde hani hedefim şuydu: Galatasaray maçı oynanır, Fenerbahçe maçı da oynanır. Bu maçın sonuçlarına göre otururuz, çıkarız, bir maç sonu yaparız. Bir milli araya gireceğiz, bir genel bir değerlendirme yaparız maç sonu dışında. Genel bir değerlendirme yaparız diye bir konuşuyordum. Şampiyonlar Ligi'ni daha çok konuşuruz. Avrupa'da iyi gidiyoruz yani, orada hani güzel galibiyetler çıkarıyoruz diye düşünüyordum. Yani komik ya, komik yani, gerçekten komik. Ha şuna da gireceğim. Ya biliyorum yani birçok insan var olgun davranacak. Ya Twitter'da şurada burada çıkacak diyecek ki hani ya yüz küsür maç kazanmış. İşte on on iki maçta bir kaybediyor, puan kaybediyor. Hocayı mı eleştireceğiz? Doğru, ben de bazen böyle düşünüyorum. Yani çünkü koyduğu çıta çok farklı hocanın. Getirdiği istatistikler nokta evet çok farklı hocanın. Bazen olmayacak yani kendinden beklenmeyecek amatörlükler yapıyor ama bazen de ciddi derecede böyle e, iyi işler çıkarıyor. Hani o da arada bir gidip geliyor. Tamam konuşmayalım kardeşim de. Ama bu maçı da konuşalım ya. Bugün de eleştirelim yani. Hani nasıl iyi oynadığında övüyorsak övmüyor muyuz yani? Galatasaray iyi oynadığında övmüyor muyuz? Okan Hoca iyi işler yaptığında övmüyor muyuz? E kötü olduğunda da eleştireceğiz kardeşim. Niye eleştirmeyelim yani? Tam gitsin kovalım edelim demiyoruz ama oturup burada çıkıp da konuşmasını da bileceğiz yani. Eleştirmesini de bileceğiz. Bak Trabzon maçında puan kaybetti. Ben Trabzon maçında o kayıp için bir şey söylemedim yani. Çünkü eksikler vardı. Olabilir, bir Avrupa maçı öncesiydi. Eksikler vardı. Motivasyon kaybı olabilir. Şu olabilir, bu olabilir. Sonuçta karşındaki takım arka, hani takipçinin ligi ikincisiydi. Kredin vardı. Krediden yedin. E bugün nereden yedik hocam? Bugün nereden yedik? Bugün Fenerbahçe'yi dahil ettik. Bugün yoktan yere ya öyle bir karşılaşma oldu ki hani böyle maç başladı daha golü falan yemedik yani. on on beş dakika geçti. Ya zaten hepimiz aynı şeyleri düşünmüşüzdük. Çünkü sahada yani hani böyle görünen şey ortadan hepimiz oynanan oyunu sahada görüyorduk zaten. Arkadaşlar işte hep konuşuruz yani maç içinde. Mesajlaşırız işte maç hakkında böyle genel böyle anlık birbirimizle. Yani dedim sabaha kadar oynansa bu maç yok Galatasaray bir şey yapamaz yani, olmaz. Gol geldi dedim ki bu maç dönmez yani. Dönmez ya, Galatasaray beraberlik falan da çıkaramaz burada. İmkansız yani, öyle bir sahada öyle bir Galatasaray var ki. Ama adam yanındakine pas atamıyor ya. Sané ile Sara arasında iki metre var ya. iki metre ya. iki metreden nasıl pas hatası yapıyorsun Sané Allah aşkına ya? Nasıl pas hatası yapıyorsun yani?
Sané'ye iki tane atılan pas var. Birinde Davinson, diğerini hatırlamıyorum. Torreira mıydı? Ap Abdülkerim miydi? Ya o kadar rezil, o kadar kötü paslar ki. Ha bir adamı sevmiyorsanız o pasları atarsınız. Almasın ya falan böyle hanesine eksi istatistik yazsın, kötü görünsün falan dersiniz. Tam o niyetle atılmadığını biliyorum ama. Abi nasıl bu kadar kötü atmayı başarıyorsunuz ya? Akıl alır gibi değil yani. Sahada doğru yapılan bir tane iş yok. Sistematik yapılan hiçbir tane iş yoktu yani. Dandun böyle rastgele ya rastgele çıkılmış, oynanmış, ne bir set çizilmiş, ne bir çalışma yapılmış, ne bir şey plan çizilmiş. Resmen ne olmuş biliyor musunuz? Biz zaten hani bir oyuncu kalitemiz var, Osimhen var, şu var, bu var. Biz ya biz çıkarız, oynarız oyunumuzu, kazanırız. Icardi sen de zaten e, oyun kurulumunda da kötü değilsin. Ceza sahası içinde ayağına top gelir, atarsın. Götürürüz bu maçı. Ya bu niyetle çıkılmış ya, bu şekilde yani hiçbir şeye çalışılmamış, hiçbir şeye hazırlanılmamış. Tamam kardeşim, Ajax maçına çıktın, deplasmanda döndün. Çarşamba günü oynadın Ajax maçını. Bak rakibin Perşembe oynadı. Fenerbahçe Perşembe oynadı. Döndün. Perşembe, Cuma, Cumartesi üç gün var önünde. Senin ekibin yok mu hocam? Sen tek başına mı teknik ekip? Sen, sen tek başına bir teknik kadrosu. Senin ekibinde kimse yok mu? Bir sonraki maça çalışacak kimse yok mu? Kısa vadede uzun vadede plan yapacak kimse yok mu? Oyuncuları analiz edecek kimse yok mu? Rakip analiz edecek kimse yok mu? Yok mu yani bu adamlar? Mesela bu adamlar sana bir rapor sunmuyor mu? Ya kaldı ki her şeyi geçtim. Hoca sistemi niye bozuyorsun ya? Kazanmışsın bir sistem. O bir tane oyuncu oynatacağım, gönlünü alacağım, kazanacağım diye sistem değiştiriyorsun ya. Akıl alır gibi değil. Gerçekten akıl alır gibi değil yani. Ya git böyle hani iyi böyle nasıl diyeyim? Ya zaten Galatasaray'da böyle yenildi. Başka türlü de yenilmez. Ayrı konu konuşamıyorum ya. Şu an aklımı yitireceğim. Ne konuşacağımı falan bilmiyorum. Ya bak birkaç tane istatistik not aldım. Söylüyorum. Koca Galatasaray Kocaeli deplasmanında doksan sekiz dakika boyunca sıfır nokta altmış üç X G üretmiş. sıfır nokta altmış üç X G üretmiş. Kocaeli'de bu sıfır nokta altmış yedi. Peki Galatasaray kaç tane büyük şans bulmuş? Söyleyeyim mi? Sıfır. Sıfır. Bir tane büyük şans üretememiş. Kocaeli'de bu kaç tane? üç tane. üç tane kaçan büyük şans var. Kocaeli'yi gerçekten tebrik ederim bu arada. Hani onu söylüyordum, koptum yani, böyle çok kopuk gidiyorum, farkındayım. Maçı izlerken de hep söyledim yani, çok iyi yerleşiyorlar. Çok iyi alan kapatıyorlar böyle. Sağ yerleşimlerini de beğendim. Oyuncuların böyle hani çok koşmuyor gibi görünseler de gerçekten çok koşuyorlar. Çok iyi mücadele ediyorlar. Selçuk İnan takımlarında da en sevdiğim şey buydu. Yani kendi çok koşmazdı ama e, Antep'te de böyleydi. E şimdi Kocaeli'de de böyle. Selçuk İnan takımları iyi koşar, iyi mücadele eder. E bugün de gerçekten sahada iyi yerleştiler. on bir tane de pas arası yapmışlar. Galatasaray'da bu sayı üç. Yani on bir tane pas arasıyla Galatasaray'ın alanını kapatıp pas arasına o topları kapmışlar. Galatasaray'a oyun kurdurmamışlar oralarda. E yok yani takımda da şey yok. Takım orta sahaya, ortaya sıkılmış, sıkışmış durmuş. Merkez zaten iyi kapattılar. Kanatlar bugün rezaletti. Sane bugün rezaletti. Barış Alper bugün sahanın en kötülerindendi. En kötülerindendi. Merkezde zaten Icardi ile on kişisin. Eksik oynuyorsun. Ne oyun kurulumunda bir katkısı vardı. Aa söyleyeyim. Toplam doksan sekiz dakika sahada kalmış Icardi. yirmi sekiz tane pas atmış. on yedi tanesi isabetli. yirmi sekiz ya yirmi sekiz. Santrafor arkasında oynuyorsun be adam. on numarada oynuyorsun ya. yirmi sekiz tane pas. O da on yedi zaten isabetli olmuş. üç tane rastgele hurra şut atmış. üçte sıfır. yedi tane top kaybı yapmış. Bu yine iyi. Bu yine iyi. Barış'ta Sane'de bu rakamlar Allah'lık yani. Uf, toparlayamıyorum ya. Gerçekten böyle şeyim. Ya çok kötü bir karşılaşmaydı. Rezalet bir maç izledim. Yani ondan böyle çok sinirliyim yani. Tabii ki hani buraya çıkıp yayın yapacaksak, bunları çıkıp konuşacaksak daha sakin, daha olgun, daha profesyonel olmamız lazım. Olmaya çalışmamız lazım. Üzü, hani yenildiğimiz zamanlar da olacak. Kötü giden zamanlar da olacak. Yani biz bu işe eğer uzun yıllarımızı, uzun zamanımızı koymak istiyorsak kötü giden bırakın maçları dönemlerde göreceğiz. Tabii ki oturup burada daha sakin, daha olgun konuşmak, daha iyi değerlendirmek lazım. Ama hani Maç öyle bir maç ki hani böyle pisi pisine verilmiş bir maç. Yani birilerinin gönlünü edinmek için verilmiş bir maç. Çalışılmadığı için verilmiş bir maç. Sahadakilerin tamamen bütün ya Torreira'sına kadar, Lemina'sına kadar. Bak en iyi Galatasaray oyuncuları. Buna Osimhen'i de katıyorum bu arada. Osimhen bile motive değildi ki. Ya gereksiz sarı kart gördü. Abi niye, yani ne gereği var yani? Niye? O ilk sarıda niye o hareket yapıyorsun ki? Yani bir tane motive adam yoktu. Hepsi rehavet içindeydi. Hepsi bir an önce işte hani Ajax'ı yenmişiz. O işte sevinç sarhoşluğu. Hadi bunu da aradan çıkalım. Milli araya gidelim. İşte milli takıma gitmeyen tatilini yapsın. Göreceğiz şimdi Icardi'yi. Şimdi bak bu rezil mücadeleden sonra göreceğiz yani. Sabah beklemez. Atlar uçağa basar gider. Alır yanına anlamında. Atlar uçağa basar gider. Göreceğiz yani. E millet bir an önce hazır maçta erken oynanıyorken, beşte oynanıyorken yedide biz bu maçı bitiririz mesaiyi. sekiz dokuzda müsaitiz. Ondan sonra bizim için tatil başlar. Milli takıma giden milli takıma gider. İşte gitmeyen tatilini yapar. Bu kafada çıkılmış bir mücadele olduğu için ben sinirleniyorum. Yani sahada bir şey görmediğim için sinirleniyorum. Hani yine söylüyorum. Tekrar edeceğim aynı şeyleri ama Trabzon'da da puan kaybettik. Dedim ki hani krediden yedik. Anlattım. Olumlamalar yaptım. Çok da böyle şey yapmadım. Beşiktaş maçında zaten hani hala aynı şeyleri düşünüyorum. Ben o maçtaki puan kaybını puan kaybı değil puan kazanımı olarak görüyorum. Şartlar öyle gelişti. Ama bugün şartlar nasıl gelişti? Ha burada tabii ki sadece hocaya mı yükleneceğiz? Burada sadece çıkıp Okan Hoca'ya mı yükleneceğiz? Hayır. dört sene oldu. Bu dördüncü sezon Okan Hoca ile beraber aynı yönetim var değil mi? Hani tabii ki yönetim içindeki isimler değişti ama hani sonuçta başkan aynı başkan. üç sezonda tam şampiyon oluyoruz ama Avrupa'da sıkıntı yaşarken ya da şampiyonluklar riske girdiği dönemlerde yaşadığımız en büyük sıkıntı neydi? Dar kadro. Ya hala dar kadro. Hala dar kadro. Bugün Galatasaray toplam kaç oyuncu değişikliği yaptı biliyor musunuz? dört. beş değil bak dört. Peki bugün Galatasaray neden mesela hani hem bugün için olsun hem işte atıyorum Şampiyonlar Ligi maçından önce maçı dönüşünde, bu sadece bugünün konusu da değil yani. Şu süreçte. Neden hep mesela aynı on bir on iki oyuncu üzerinden dönüyor? Şimdi Galatasaray Ajax'la maç oynamış. O on birden mesela bugün sahada en az üç, dört, üç tane dört tane oyuncunun olmaması lazım. Ama niye hep aynı isimler geliyor? Çünkü koyamıyorsun. Çünkü kulübeden birini çıkarıp da yerine koyabileceğin bir tane adam yok. Yok yani bir tane yok. Hadi tamam İlkay Yunus varken bu sayı birazcık daha artıyordu. Ama sonuçta sakatlıktır, cezadır bunlar da planın içine dahil olması gereken şeyler. İşte gördük Yunus bir aydır şey Yunus bir ay olmayacak, bir buçuk ay olmayacak. İlkay bir aydır yok. İkisi zaten direkt on bir oyuncusu. Ya da hadi direkt İlkay on bir oyuncusu diyeyim çünkü İlkay'ın varlığında Yunus yedek kaldığı dönemler oluyordu. E ne oldu abi? Koyamıyorsun ya. Bir tane kulübeden adamı orada yorulmasına, rehavete kapılmasına rağmen onları dinlendirip yerine bir tane adam koyamıyorsun. Bir de şunu da diyemiyorsun. Hani benim ben kadromu geniş tutayım. Bu adamlara burada şans verdim. Bunlara da burada şans vereyim. Bir forma adaleti sağlayayım. Bunu da diyemiyorsun. Niye diyemiyorsun? Çünkü on bir oyuncuların burada, yedek oyuncuların burada. Şurada. Hani gösteremiyorum. Kadrajdan çıktım. Şurada. on bir burada. Tamam mı? Yedek şurada. Sayısı da zaten hani nitelik tamam, nicelik de yok. Bir tane var. O da zaten en böyle hani değişiklik yapıp Avrupa dönüşünde değişiklik yapıp kadroya sokabileceğin bir tane var. Onu da zaten sokmaman lazımdı. Icardi'den bahsediyorum. Oyunu bozdun ya, Saray'la başlayabilirdin tekrar ya. Ya da Şalay, Barış, Sane üçlüsüyle ön alanda başlayabilirdin. Şaka gibi ya. Oyunculara bakalım. Sane. Abi iyi ki övdük ya. İyi ki seni dedik ki bu adam fiziksel olarak kendini yukarı çektiğinde bak bize gösteriyor dedik. Rezil maç çıkardın. Ama şöyle de bir durum var ki kulübede adam olmadığından, işte İlkay Yunus sakat olduğundan, Mertens'in yerine adam konulamadığından, mecburen sahada topla arası en iyisi oyuncu sen olduğun için, adam olmadığı için doksan dakika oynadın ya. Maçın sonuna kadar oynadın. Seni övdüğümüz maçlarda genelde övdüğümüz noktalardan bir tanesi de pas isabetlerindir. Yaptığın paslar, topla buluşma sayın fazla olması, attığın driblingler, pas isabetinin yüzde yüksek olması. Bu maçta rakip yarı sahadaki pas otuz beşte yirmi üç. Yani otuz beş pasta yirmi üç tane isabet yapmışsın. yüzde altmış altı ile oynamışsın. on yedi top kaybı. on yedi ya. on yedi.
on yedi top kaybı ya. Hani doksan dakikaya vursan neredeyse dört dakikada beş dakikada bir pas şey, böyle hani beş dakikada bir falan top kaybetmişsin gibi. Bir maçta bir oyuncunun ayağına zaten kaç kere top geliyor. Barış Alper rakip yarı sahadaki pas. Tamam sen zaten iyi bir pasör değilsin de on sekizde on iki. Yani denememişsin bile. Sen de yüzde altmış yedi ile yani. on üç top kaybı. Bu Barış için normal. Barış genelde kaybediyor ama Sané'den on yedi top kaybı uçuk. Ama Barış için de on üç uçuk bu arada. on, on üç top kaybı ne ya? Daha komiğine geleyim. Barış Alper fizikli, güçlü, hızlı adam değil mi mesela? Bütün onun oyunu bunun üzerine kurulu. Değil mi? Yani böyle konuşuyoruz. Tekniğinden, oyun zekasından daha çok Barış Alper'in ikili mücadeleleri, fiziki mücadelelerini konuşuyoruz. Söylüyorum. Zeminde kazanılan ikili mücadele yedide iki. Havada kazanılan ikili mücadele beşte iki. Sen şimdi al bu istatistiklerle o ekranı bir daha karart. Ya da biz sana ekran karartalım. Sen bu istatistiklerle devam ettiğin sürece biz sana ekran karartalım. İki tane iyi Avrupa maçı çıkarıyorsun. Mükemmel başladığın sezonda rezalet gidiyorsun. Rezalet gidiyorsun. Bir daha söyleyeyim, rezalet gidiyorsun. En iyi yapabildiğin şeylerde rezil istatistik çıkarmışsın. Zeminde yedide ikili kazanılan ikili mücadele. Havada kazanılan beşte iki ikili mücadele. Aldığın her topu rakibi karşına aldığında soluna çekiyorsun. Ya abi niye soluna çekiyorsun? Çekme ya. Çekme işte, senin sol ayağın orada sadece bir uzuv olarak görev görüyor. Yani denge sağlamak için hani tek olsa belki koşamayacaksın. Tek ayağın olsa, tek, tek bacağın olsa koşamayacaksın. İki tane olsun koşabil diye var olan bir organ orada. Var olan bir uzuv. Normalde hani öyle orta açabilen, pas atabilen, senin ona böyle hükmedebildiğin bir uzuv değil o. Israrla alıyorsun. Rakibi karşına aldığın her topu soluna çekip çizgiye inip top dışarı çıkıyor. Çok şanslıysan rakibe vurdurduysan kornere çıkıyor. Rastgele o kontrol edemediğin ayağını açtığın her top rakibe gidiyor. Galatasaray kalesinden dönüyor. Çek abi çek, sağa çek ya. Rakibi abi karşı soluna yatır vücudunu çek sağa. Fake at. Aa, hiç mi Hasan Şaş'ta izlemedin hayatın boyunca ya? Hiç kimse izlemedi, Hasan Şaş'ta mı izlemedin yani? Şaka gibisin ya. Şaka gibisin yani gerçekten. Senin daha Keçiören gücünden geldiğin dün gibiydi. Dün gibiydi ya şey, Keçiören gücünden geldiğin. Lan yarış da başladı, yarışı da izleyemeyeceğim ya. Formula yarışı. Keçiören gücünden geldiğin daha dün gibiydi. Hatırlıyorum yani, çocuktun yani. Genç tıfıl hani böyle boyluydun ama fizik olarak falan böyle çok şey değildin. Daha iki sezondur adam akıllı forma giyiyorsun. İki sezonda kendini Osimhen'in, Sané'nin, bilmem kimin önünde gördün. Kimsenin yapmadığı dünya yıldızları. Adam kırk milyonu, elli milyonu tepip Arabistan'ı tepip Galatasaray'a geliyor. Avrupa devlerini reddedip Galatasaray'a geliyor. Galatasaray'da sürekli aidiyet ortaya koyuyor. Takımı ön plana çıkarıyor. Arkadaşlarını ön plana çıkarıyor. İşte Osimhen'lerden, Icardi'lerden bahsediyorum. Bizim yerlilerimiz, beyefendi, Barış beyefendimiz kendini Galatasaray'ın önünde görüyor. Bu adamların önünde görüyor. Kardeşim sen bu adamların önünde kendini göreceksen o performansı vererek göreceksin. Senin o yaptığın saçma hareketleri, yaşattığın o döneminde seni haklı çıkaracak tek şey sahada ortaya koyacağın mücadeleydi. Sen dönüş, dönecektin, sahada ortaya o mücadeleyi koyacaktın. Biz de diyecektik ya tamam biz adamı kızdık, yüklendik, duygusallık yaptık ettik ama bak adam da oynuyor, mücadele veriyor. Haklıdır, alsın şu maaşı diyecektik. Tek elindeki kozun buydu. Sen böyle abilerle bilmem nelerle çalışmak yerine profesyonel bir menajerlik şirketiyle çalışmadığın sürece aha böyle tepede başlayan kariyerini böyle diplere çekeceksin. Çekeceksin yani. Sen böyle gittikçe, bu formu düşürdükçe sen zannediyor musun bir daha o talipler o paraları, o bütçeleri sana ayırıp da gelip kapına yatacak? Sen bu kafayla devam ettiğin sürece, kendini yukarı çevir çekmediğin sürece daha o Galatasaray stadında da çok ıslıklanacaksın. Daha kariyerinde de kendini böyle o Kaf Dağı'nda gördüğün yerlere de ulaşamayacaksın. Çok çok en fazla buradan bir tane orta sıra bir Avrupa takımına gideceksin. Veyahut iyi bir parayı Arabistan'a gidip bir sene iki sene sonra Fenerbahçe'ye döneceksin. Yani olacak belli yani. Kafanda kurduğun, kendine biçtiğin bu olduğunu görmemek biraz aptallık olur yani. Az çok tecrübe ettik, gördük yani. Senin de aynı yolda ilerleyeceğini de çok iyi biliyoruz. Aklın varsa ben yine sana daha önce de şey yaptım.
O abilerini değiştirirsin. Kafanı saha içine verip birazcık böyle o sezona nasıl başladıysan o motivasyona geri dönersin. Biraz mücadeleni ortaya koyarsın. Ne olduğuna kim olduğuna bakmazsın. Kendini hangi skalaya koyduğuna bakmazsın. Çıkarsın oyununu oynarsın. Ondan sonra tekrar o formu oraya çekersin. Ondan sonra dersin ki ben bu takımdan gitmek istiyorum. Ben alacağım yirmi milyon maaş alacağım, Arabistan'a gideceğim. yedi sekiz milyona Premier Lig'e gideceğim. üç beş milyona al işte. yedi sekiz çok olur, veren olmaz. İşte üç beşe Premier Lig'e gideceğim. İtalya'ya gideceğim dersin. O zaman dersin. Koyarsın ligde de koyarsın. Şampiyonlar Ligi'nde de koyarsın. Tam koydum bir iki maç da yine işte adamlar sadece senin orada oynadığın bir tane iki tane iyi maça bakmaz bu arada. İstikrara da bakarlar. Sen bilirsin. Sen biliyorsun yani. Sen biliyorsun. Yani konuşacak da bir zaten kimse de yok yani. Hani konuşacak ne oyuncu var ne oyun var. Hani hocaya kızıyorum. Kızacağım, eleştireceğim. Kim övüyorsa övsün, kim yanında destek olursa olsun kardeşim. Ben şu an eleştireceğim. Ha yanındayım, kovulmasın. Tabii ki kovulmasın. Yani biz öyle bir şey istemiyoruz, beklemiyoruz. O anların çünkü getirisi daha acı olacak. Böyle bir şey şu an yaşamak istemiyoruz. Ama kardeşim sen bugün eleştirilecek kişilerin başındasın Okan Hoca. İki tane adamın gönlünü etmek için maç verdin. Bir de adamı alamadın da ya. Alamadın yani, rezalet bir ilk yarı. İkinci yarı gittin Singo'yu çıkardın ya. Singo'yu çıkardın yani. Kaldı ki o adam sahada kötü bile olsaydı, diyelim o iyi de oynamasaydı, sahanın en kötülerinden bile olsaydı, o adama senin zaten maçın kalanında ihtiyacın yine vardı. Sadece savunma anlamında değil ki. Hücum anlamında da adamın kattıkları ortada. Yani bizzat yaptığı asistler var. Sané'ye alan açtığı, zaman tanıdığı pozisyonlar var. Fiziksel olarak rakibi o sahada yorup rakibi bitirdiği anlar var. Yani gittin Singo'yu çıkardın ya. Ha yine söylüyorum, evet Salah'ı tamam değişiklik kötü olmadı. Salah'ı kötü oynamadı. Ama Salah'ı öne de koyabilirdin hocam. Saray'ı oyuna daha erken alabilirdin. Icardi'yi çıkarıp Saray'ı oyuna alabilirdin. Ya Saray çok mu iyi oynadı? İki işte kötü oynadığın oyunda kötü oyunu nasıl açarsın? Rezil oynuyorsun, kötü oynuyorsun. Gol atma silahın en büyük silahı nedir? Duran top. E bunu da en iyi yapan takımlardan bir tanesi ligde. Geçen sezon kadar bu e, skora yansımamış olsa da hala ligde bunu en iyi yapan takım Galatasaray. E bunu en iyi yapmasını sağlayan isim de Saray'a. Ya bırak gelsin adam iki tane korner kullansın, duran top kullansın yani. Oradan bir tane iki tane gol çıkarırsın belki. altmışta altmış beşte oyunu alıyorsun. Jakobs'u altmış beşe kadar oyuna tutuyorsun. Tam ben Jakobs'u çok seviyorum. Her zaman hep şunu diyorum. Tam sağlıklıyken oynar, Jakobs oynar. Ama Ajax maçından dönmüşsün be hoca, oynat işte elini ya. Oynat kardeşim. Al işte Torreira da sakatlandı. Umarım hani ciddi bir şey yoktur. Ya bir de öyle bir durum var ki yani. Şimdi dönüyorsun Avrupa'dan. Yok yani abi, yok. Yani ben bugün şu adamı dinlendireyim, yerine şunu koyayım diyeceğim bir tane orta sahan yok. Niye? Çünkü çıkarıp yerine koyacağın adam Berkan Kaan. Ya burada kimse kusura bakmasın. Ben kimse aşağılamak için de söylemiyorum. Kıyas yapmak için de söylemiyorum. Ama burada gerçekleri de konuşacağız abi. Yani hani şimdi Torreira, Lemina nerede? Berkan Kaan nerede yani? Mesela Sané'yi diyelim kötü oynadı. Bugün rezalet oynadı. on yedi top kaybı. Çıkaramıyorsun ya. Çünkü yerine koyacağın adam yok. Adam yok ya. Nicelik olarak da adam yok. Nicelik olarak da kulübede adam yok. Şimdi ben burada kime yazacağım? Rezalet yönetime yazar bunlar. Rezalet yönetime yazar. üç tane kalite transfer yaptınız ama üç senedir dört senedir öğrenemediğiniz şey kalite kadar şurada şu takımda birazcık da böyle nicelik de katalım. Kulübeyi de zengin tutalım. Birazcık iki üç tane iyi kaliteli kulübede de adamımız olsun öğrenemediniz. Sanki hani böyle bir oyuncu kaliteliyse ben bu adamı alırsam on bir oynatmak zorundayım. on bir oynatmazsam huzur bozar. Mentalitesinden bir türlü çıkamadınız ya. Çıkamadınız yani. Koyamadınız. Kapınıza yattı Hakan Çalhanoğlu. Adam alıp getirip şu takıma koyamadınız. Barış Eylül ayında ben gideceğim diye tutturdu. Çıkarıp bir tane kanat oyuncusu alıp koyamadınız. Bak bugün ya, Yunus yok. Şalay'da aldın beke koydun. Maçı çevirecek koyacak bir tane kulübeden koyacak kanat oyuncusu yok. Kimleri koyacaksın? İşte anca altyapıdan falan oyuncuları böyle oraya alıp koyabiliyorsun. İki tane santraforun var. İkisi de bugün sahadaydı. Adamlar kötüyken çıkarıp yerine koyabileceğin adam yok mesela. Savunma öyle. Kanatlar öyle. Adam akıllı bir tek bek rotasyonun iyi. Stoperde rotasyonun rezalet. Orta sahada rezalet. Kanatlarda rezalet. Santrafor'da dediğim gibi işte biri yani Osimhen, Icardi. Üçüncü bir tane daha olsa olurmuş yani. Icardi bu haldeyken Icardi'ye güvenmeyip bir üçüncü santrafor En azından bir scout transferi oraya olurmuş yani. Hadi transferleri bir kenara koydum. Eledim onları. Yönetimin ikinci bir rezilliği. Siz bu kadar pasif kaldığınız sürece bu Galatasaray'ı her zaman o hakemler sahada doğrayacak. Her zaman Galatasaray'ın üzerine oynanacak. Böyle rezalet gol iptalleri anca bir takımın başına gelir. O da Galatasaray'ın başına gelir. O gol ya nasıl iptal olur ya? Hani ben tamam takımı da eleştiriyoruz da abi. Yani neyse hani pozisyona da şimdi çok net böyle tekrar tekrar inceleyip tekrar tekrar bir kural vesaire bir şeylere de bakmak lazım. O yüzden şimdi üzerine çok durmak istemiyorum. Ama bildiğim bir şey var ki biz bu yönetime sahip olduğumuz sürece yıllardır hep aynı şeyi söylüyoruz, hep aynı şeyi söyleyeceğiz. Bu takım çok kolay dokunulan bir takım oluyor. Çok kolay ya. Hocasına da çok kolay dil uzatılıyor. Oyuncusuna da çok kolay dil uzatılıyor. Sahada da her zaman çok kolay doğranıyor. Bir tane hakemin düdüğünü astırmayı, astırmayı başaramazsınız. Siz bir tane hocanız hakem hakkında konuşsa federasyon başkanı çıkar. Gör, görsünler bakalım nasıl o hakemi o maçlara veriyorum diye size karşı konuşabiliyorken aynı şey Fenerbahçe Beşiktaş maçlarında olduğunda o hakemler bir daha Fenerbahçe Beşiktaş maçı yönetemezler. Şampiyon olduğumuz için varsınız. Dua edin bu takım başarılı gidiyor. Bu takımın kötü gittiği ilk sezonda o koltukta devam edemeyeceksiniz. Ben geçmişte hep söylüyorum yani yanar dönerlik sonuç üzerinden konuşmak istemiyorum. Sizi de çok desteklediğim anlar oldu. İyi giden şeylerde hakkınızı vermek gerektiğini hep söyledim. Hakkınızı vereceğimiz anlarda hep söyleyeceğim. Hoca için de bunu söylüyorum, oyuncular için de bunu söylüyorum, yönetim için de bunu söylüyorum. Ama eleştirilecek noktalarda da ben de susmam. Galatasaray taraftarı susmaz. Ama hadi ben kimim yani? Hani kimsenin takacağı bir adam değilim. Ama insanların takacağı olan Galatasaraylılar, Galatasaray taraftarları susmaz yani. Bunu da bilin. Galatasaray medyasında öyle yönetim yalakası, başkan yalakası, işte rakip takımlar gibi öyle yönetim başkan yalakası adamları çok bulamazsınız. Ya vardır iki üç tane de. Ama genel anlamda susmaz yani. Bakın bugün o golün iptali dönecek dolaşacak yönetime dönecek. Ya şu an belki bir sürü açıklama yapılıyordur. Bilmiyorum yani daha kimlere de açıp onlara bakamadım. Dediğim gibi açtım kamerayı, çekiyorum şu an. Onlara bakıyorum. Daha fazla da uzatacak bir şey yok yani. Hani böyle bir genel değerlendirme vesaire bir şey yapacaktım ama işte Şampiyonlar Ligi üzerine duracaktım. Ne bileyim hani daha üzerine konuşacak bir şey yok yani. Hocaya yazar, oyunculara yazar, yönetime yazar. Oyunculara da yazar. Rezaletiniz bir taneniz iyi değildi. Abi birazcık işte Ayrton Sallai. Bir taneniz iyi değildi. Ya hiçbir hazırlığınız bir şeyiniz yoksa sizin kalitenizle şu takımı yenmeniz lazım abi ya. Yenmeniz lazım ya. Yani Jakobs orada olabilir abi, hava mücadelesine girmişsin falan tamam. Belki faul verilse verilir. Hakemin niyeti o orta zaten vermeyeceği. O hakem vermez yani. Galatasaray'ın o golünü iptal edip de nasıl mesela orada Jakobs'a faul verilip Kocaeli'nin golü iptal olmuyor. Şimdi bence ikisi de edilmesin de eğer bir tanesi edilecekse burada daha iptale yakın olan Kocaeli'ninki. Ama Jakobs sen de atma be abi, bu kadar da kolay yıkılma ya. Orada saçma salak yani hemen bırakıyorsun kendini. Aa top döndü kalede gol oldu. Zaten golü atan adam o golü atana kadar o kanattan seni sürekli hiç ediyordu yani. Zaten belliydi yani o adamın başına bir iş açacağı belliydi. Bu takımın başına bir iş açacağı belliydi. Seni domine ediyordu zaten o kanattan sürekli. E atma kardeşim işte atma yani. Belli adamın yapacağı belli adam. Valla mükemmel gol attı. Kimse de kusura bakmasın yani. Torreira'sına kadar hepsini de yatırdı. Mükemmel de gol attı. Apo sanki daha dün futbola başlamış gibi çalım yedi orada. Daha sanki dün başladı futbola. Ya neyi konuşayım ben şimdi? Oyuncular rezalet. Hoca rezalet yani. Yönetim zaten yönetime yazar. Ya bugün dediğim gibi Galatasaray'ın bu Ajax maçından sonra bir kere bu on bile çıkmaması lazım kardeşim. Yani sizin siz hocaya bu kadarını sağlayamadınız. Ama yönetime de kızmıyorum bu kadarına. Çünkü niye? Yönetim bunu yapıyor. Hoca bir kere de çıkıp kardeşim demiyor ki ya hani nerede bu transferler? Niye bu kadro bu sene de artık geniş olsun demiyor. Çıkıyor diyor ki kardeşim diyor bu yönetim elinden geleni yaptı, kadroyu kurdu. Bundan sonrası bende diyor. Oyuncular da bizde diyor. O zaman sana döneriz hoca. Sen her yönetimi arkana aldığın zaman her başarısızlıkta okların döneceği ilk kişi sensin. E buna da kimse buna da kusura bakma kabulleneceksin. O duruşu sergileme, o koltukta sürekli kalabilmek için o duruşu sergilemediğin sürece o okların döneceği ilk kişi her zaman sen olacaksın. Ya üç tane şampiyonluk aldın daha, daha ne kadar yerini sağlamlaştırabilirsin? Bugün seni gönderiyoruz deseler insanların yarısından çoğu hala şu an şu an bak bu maçtan sonra bile bugün seni gönderiyoruz deseler insanların yarısından çoğu karşı çıkar mesela. Daha yerin ne kadar sağlam olabilir ki senin? Daha neyden korkuyorsun yani? Artık korkundan mı saygından mı bilmiyorum yani hani. Ben de sinirimden kontrolsüz konuşuyor da olabilirim. Yarın öbür gün belki şurada konuştuklarımın yarısından çoğuna pişman olacağım. O da ayrı konu. Ama ne yapalım işte bizim de tutkumuz böyle yani. Nasıl kazandığında sabaha kadar uyuyamıyorsak yenildiğinde de yüzümüzün aldığı şekil bu oluyor işte.
Daha fazla uzatmayacağım. Biraz yarışta merak ediyorum. Fenerbahçe maçına da birazcık böyle göz ucuyla bir bakarım. Milli araya girdik. Öyle milli arada artık birkaç özel içerik çıkarmayı düşünüyorum. Aslında hep vardı ama çok böyle yoğun maç trafiğinden bir de işimden kaynaklı böyle ekstra maç önü maç sonu dışında bir şey üretemiyordum çok fazla. Kafamda bir iki tane böyle hazır milli araya da girmişken işte zaman değerlendirip bir iki özel içerik çıkarmayı düşünüyorum. Ekstradan parfümler konusunda da çok meraklıyımdır, severim. Parfümler üzerine de bir kanal açmayı düşünüyorum. Kafamda da var. Yani elimde de var biraz böyle dekant olsun, şişeli olsun. Şöyle bir elli altmış civarı bir, bir parfüm de var. Ama hani kafamdaki koku dağarcığı vesaire parfüm merakım bunun çok çok ötesinde. Daha da hala da merakımdan geliştirmeye devam ediyorum. Bunların üzerine de bir tane kanal açmayı düşünüyorum. O yüzden şu milli arada belki orayla da uğraşabilirim. Oraya da biraz içerikler çıkarıp e, videolar stoklayıp oraya da bir başlangıç yapmayı düşünüyorum. Konuşacaklarım bu kadar. Başta da söylemeyi unuttum. Buraya kadar da zaten izlemiyorsunuz. Hani izleyen varsa da söyleyeyim. Ya da söylemeyeceğim ya. Abone olun falan diyecektim de. Kendinize iyi bakın.